Sabah olmuş. Ay. Gideyim elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Bir bakayım çocuklara. Aa, dur, bugün neydi günlerden? Şurada yazıyordu. Ne? Bugün ne? Bugün 14 Ağustos mu? Yıldız'ın doğum günü. Neyse onu sonra uyandırırım. Kızım, Güneş. Efendim anne. Hadi artık kalk kızım. Anne saat kaç? Kızım saat 11 ya. Ne? Ah, canlı dersim var benim, koş. Kızım koronada değiliz ki. Ha? Tamam. Niye bu kadar şaşkınım? Hemen bir duşa girmem lazım da bu şeyimi alayım. Anne bugün 14 Ağustos kimin birinin bir şeysi vardı. Kimindi? Kardeşinin doğum günü ya kızım. Aa, kardeşimin doğum günü. Evet kızım. Biraz sırrım da televizyona bakıyorum. Anne ben duşa giriyorum. Tamam kızım. Ay. Arkadaşlar niye böyle konuşuyorum biliyor musun? Hani sabah ya şu anda oyunda. Böyle sabahları ben böyle konuşurum. Daha doğrusu yeni uyandım. Hani duştan çıktım ben. Kızım nereye çıktın? Vallahi bilmiyorum anne, çıktım ben. Bugün herkes aynı giyinsin diye bunu giyeceğim. Ay, göremiyorum etrafta. Etrafı daha doğrusu biraz. Bir havaya kalktım ya bunu giyince. Nedense. Anne bence sen de bir banyoya gir. Kızım daha yani sonra giderim ben. Boş ver. Neyse bak Yıldız'ı uyandırsam. Yıldız ablacığım. Günaydın abla. Günaydın kardeşim. <coughs> Gel annem duşa girdirmemi dedi. Ben de şuna bir bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Ah. Ay bu iyiymiş ya, bunu izleyeyim. Gel bakalım kardeşim. Ne abla? Tamam kardeşim, dalın kullanacağım. Dur getireyim. En son arkadaşıma yasırık almaya dalını almıştım. Bitirmemişim. Hadi kardeşim suya girersek. Çık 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 çık. Gel şimdi vücudunu yıkayacağım. Tamam. Gel. Bakalım üstünü giydireyim. Allah! Tablet düştü arkadaşlar az önce. Anne kardeşimi giydirdim ben. Tamam kızım. Şimdi ne yapalım? Anne acıktım ben. Bana çizgi film aç. Tamam kızım. Fıstık ezmeli bir şey. Ay bak, çikolatalı ekmek mi? Fıstık ezmeli ekmek mi? Fıstık ezmeli ekmek ve çikolatalı. Tamam kızım. Al kızım. Teşekkürler anne. Anne ben bak buzdolabına ben de şey yiyeceğim. Ben ay. Ay. Ben bugün ne yesem? Yumurta yiyeceğim. Yedim bile. Anne şey yiyorsun ya, iğrenç. Aa, düştü. Öğlen olunca. Ya kızım ben banyoya gidiyorum. Bu da açık kalmasın. Sen de git kardeşini çağır, olur mu? Tamam anne.
Tamam. Bunları da yıkarım zaten. Of. Kızım hadi sene. Tamam anne. Bu kızı hiç anlamıyorum valla. Neyse ben de şuraları süsleyeyim bari. Ha, şunları alayım ben bozmak. Oh, pastayı da hazırladım. Tamam. Anne biz geldik. Tamam kızım durun. Gözünü kapat kardeşinin. Tamam anne kapattım. Evet, şuradan şu şarkıyı da açalım. Bekleyin. Anne ama benim çok tuvaletim geldi. Anne hadi ama. Tamam. Şimdi geçin şuraya. 1, 2, 3. İyi ki doğdun Yıldız. İyi ki doğdun Yıldız. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yıldız. Evet. İyi ki doğdun ablacığım. İyi ki doğdun kızım. Anne de bugün 13 Ağustos değil mi? Hayır kızım bak. Bakayım. Aa evet anne. Doğru diyorsun. Evet hadi bakalım artık pastaları keselim. Yam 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 yam. Anne benimki bitti. Artık 6 yaşındayım. Benimki de bitti. Kızım bulaşır. Akşam yıkayalım olur mu? Olur anne. Bak senin için bunları da yaptık. Bunları da aldık. Şimdi ilk başta büyük olandan başlamak istiyorum. Al bakalım. Allah! Abla! Bunu aldın. Evet ben aldım ama parasını da annem verdi. Bakayım. Çok güzel. Bunu ben girebilirim. Kardeşim çıksana. Şaka yaptım. Arkasına girdim abla ya. Ama bunu nereye koyacağız şimdi? Anne senin odana koyalım. Hemen. Şimdi şu en üsttekinden. Aa bu da bebek.
Ah. Kim? Ah, bu da bebek. Bu tuvalette olsun. Bu da masa yemek yesi. Bakın kardeşimle annemle ben aldım. Ne? Tablet mi? Hem de altın. Bana bir şeyler oldu. Kardeşim şaka yapıyorsun. Evet şaka yapıyorum çünkü çok güzel. Canım annem, canım ablam benim. Artık benim doğum günüme de böyle şeyler alırsınız diye düşünüyorum. <laughs> Alırsınız değil mi? Abla alırız. Anne alırız de. Alırız, alırız. Tamam o zaman zaten doğum günüme daha var. Bir Eylül'de benim doğum günüm. Neyse artık arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bu arada arkadaşlar 1 Eylül'de de Güneş'in doğum gününü kutlayacağız. 24 Ekim'de de şeyin doğum günü. Annenin yani Gül'ün doğum gününü. Bay bay.